Barınak yapıldıktan sonra inanılmaz perişanlık yaşadık. Barınakta eleman yok, gidiyorsun bazen eleman bulamıyorsun, kapı kapalı, hayvanlar aç, susuz, yemek dağıtılmamış, pislik içinde. Yavrular çabuk hastalık kapıp ölmeye başladılar. Korkunç bir şey oldu. Yani barınak barınak olmaktan çıkmış vaziyetteydi. Ya da işte bildiğimiz tüm Türkiye genelinde bütün hayvanseverlerin yaşadığı barınak gerçeğini kafamıza vura vura yaşamış olduk. Çok üzüntülü, zor günlerdi gerçekten. En sonunda bir gün hatırlıyorum, barınağa gittim, kapı duvar, eleman kızmış çünkü hiç izin kullanmamış, şey yapmamış, perişandı. Bırakmış gitmiş çocuk <laughs> işi gücü. Akşamüstü gittik, kimse yok, hayvanlar aç, bağırıyorlar, şey yok. Tabii o hırsla ben belediye binasını <laughs> bastım. Yani adına basmak denir herhalde. Apar topar gittim o halde barınak kıyafetleriyle. Her şeyi söyledim yani. Sonra da basına da yazdım. Sonra belediye başkanı sağ olsun işte bundan sonra barınağa girmeniz yasak diye yasak koymuş hayvanseverleri. Giremeyeceksiniz barınağa falan filan diye böyle bir yasak koymuş. Şey yapmak için. Tabii biz bu yasağı deldik yani yine hani o ilk şaşkınlıkla bir hafta kadar falan gitmedim ama sonra biz yine gizli gizli Miner'le barınak yollarında helak olduk. Yani gittik, o gitmemezlik yapmadık. Bu arada ben tabii dilekçe verdim. Yani bu yasağın gerekçesi nedir, yasal olarak böyle bir şey hakkınız var mı falan filan diye. Tabii bana cevap geldi. Yok biz yasak koymadık. İşte barınakta bakım yapıyorduk. Bunun için geçici olarak falan filan diye cevap geldi. 3 ay sonra, şimdi hatırlamıyorum, o kadar eski zamanlar ki, o kadar zor günlerdi ki. Onun için bu doğal hayata saygı diye bir blogum var. Girdiğiniz zaman şeyde görürsünüz Google'da. Orada barınakla ilgili bütün hayat hikayemiz var aslında. Neler yaşadığımız. O yüzden barınak olayına çok fazla girmek istemiyorum. Kent konseyindeki çalışmalarımızda rapor yazıyoruz, taleplerde bulunuyoruz, suluklar istiyoruz, bir sürü şey yazıyoruz. Gönderiyoruz yukarıya, şey cevap yok. Şey yapıyoruz, cevap yok. Yani böyle bir lakaytlık, havanda su dövüyoruz yani. Öyle bir şey. Bu şekilde uğraşa uğraşa 2014 yılına geldik.
Bu arada çok güzel dostlar edindik, güvenilir insanlar edindik. İşte birlikte bir grup oluşturduk önce Akçakoca Barınağı Destek Grubu diye. O grup üzerinden çalışmalarımızı yürüttük. Sonra dedik ki neden biz dernekleşmiyoruz? Eğer dernek kurarsak kurumlarla daha ciddi görüşmeler yapabiliriz, proje yapabiliriz. Belki işte projelerde hayvanlarla ilgili işte besleme vesaire bilmem ne falan alabiliriz. Bir proje yapalım. Arkadaşlar da kabul ettiler. İşte 7 kişiyi bulduk. Sonra da eş dost şeyde tamamladık. Derneğimizi kurduk. 2014-15 aralığında resmi olarak derneğimiz kurulmuş oldu. Yani tabii dernek kurduğumuz için çok heyecanlıydık, sevinçliydik. Başımıza neler geleceğinin farkında da değildik. İnsan yaşadıkça birçok şey öğreniyor. Biz de bu süreçte çok şey öğrendik ve çok şey öğrettiğimizi düşünüyorum. Akçakoca halkına da belediyeye de çok şey kattık. Kendimiz de çok şey öğrendik.